Evet.
Benim önüme güzel bir yemek getirmedikten sonra beni hiç ilgilendirmez. İster 15 dakikada yapsın, ister 2,5 saatte pişirsin. Ben önüme gelen lezzete bakarım arkadaş. Bu kadar basit. Restoranda da böyle, evimde de böyle, misafirlikte de böyle, yarışmada da böyle. Ben lezzetine bakıyorum. Güzel mi? Güzel. Bitti.
Teşekkür ederiz Yeter Hanım.
Bakalım Sinem Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Sinem Hanım, siz de açın gösterin lütfen ve söyleyin. Kaç?
5.
5. Kapatabilirsin.
Kısasa kısası oldu.
5 mi vermiştiniz siz?
Evet, ben 5 vermiştim. Kısasa kısası oldu. Yine de teşekkür ederiz Sinem Hanım. Sinem Hanım.
Düşük oldu Sinem Hanım. Çok düşük.
O kadar şey ettim. El emeği yok.
Çok düşük. Senin gelinine evet düşük geldi ama sen de sanki madem bana düşük verdiniz ben de herkese en düşükleri kullanayım gibi bir tavır görüyorum.
Öyle bir şeyim yok. Yemeğe göre ben veriyorum.
Öyle mi? 5 puanlık mıydı bugünkü yemekler? Peki. Evet, Şükran Hanım'ın puanını göreceğiz şimdi de. Buyurun Şükran Hanım, siz de açın ve yüksek sesle söyleyin lütfen puanınızı.
Benim puanım 7.
7.
Teşekkür ederiz.
Kapatabilirsiniz.
Eline emeğine sağlık.
Şimdiye kadarki en yüksek puanını gördük Şükran Hanım'ın. Bakalım son puan da Sevgi Hanım'dan gelecek. Herhalde masanın en merak edilen puanı. Buyurun Sevgi Hanım.
Benim puanım da 6.
6.
Çorbayı ve tatlıyı beğendim. Ötekileri gerçekten beğenemedim. Yani tatlı da altı yanık olduğu halde yine de tadı güzeldi. Hamur gibi değildi diye çorba ve tatlıya verdim puanı.
Başka hiçbir şey beğenmediniz.
Ötekileri çok beğenemedim. Yani kusura bakmayın.
Teşekkür ederim.
Ötekileri beğenemedim. Yani adaletsizlik yaptım.
Teşekkür ettim.
Önce 7 verecektim. Onu da söyleyeyim. Sırf o verdi diye 7 verecektim. Hani karşılığını vereyim bari dedim. Ama sonra kendi gelinime haksızlık yapacağımı düşündüm. Onun için değiştirmek istedim.
Sen oynadın artık gönlünü. O 7 verdi sana, nasılsa boş ver.
Hayır, hiç onunla alakası yok. Önce 7 verecektim. Sırf o verdi diye 7 verecektim. Yani beğenmediğim halde ama gelinime haksızlık edeceğimi düşündüm.
Ne haksızlık değildi.
Onun için hayır, bak gelinimin her tabağındakinin bir
Gerçekten onun yemeğini seninkinden daha lezzetliydi.
Efendim?
şeysini beğendiniz.
Bunun yemeğini onunkinden daha lezzetliydi. Ben öyle anladım.
10 verebilirdiniz o zaman.
Şükran Hanım 10 verebilirdiniz. Bak hepimizin elinde özgürlük.
10 değil 8-9 da verilebilirdi.
Yani öyle de verebilirdi yani.
Tabii. Aynen öyle.
Hani çok çok beğendiyse 10 da verebilirdi.
8-9'luk bir masaydı bence.
Efendim?
8-9'luk bir masaydı bence. Hiç bekletmedim.
Evet.
Her şeyim sıcak geldi.
Peki.
Kızım ben beğenmedim.
Gecikme hiç olmadı.
Yani bir tatlını ve çorbanı Yeter Hanım her şeyi beğendiği halde 6 verdi.
Evet, daha çok beğendi, 7 verdi. Doğru. Doğru.
6 verdi. 10, 8, 9 verir.
O zaman 8-9 verseydiniz.
Yani.
Peki puanlar böyle. Şimdi ben sana puan vereceğim. Eline emeğine sağlık. Yarın da Yeter Hanım'la gelinini ağırlayacağız burada. Afiyet olsun hanımlar. Görüşmek üzere. Evet sevgili Leyla, yemeklerin çok güzeldi. Ben çok keyif aldım bugün sofrandan, lezzetlerinden. Onun için sana puanım 8. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.